Devletleri ve bütün İslami hareketleri yok etmek istiyorlar. Sözüm ana, özgür dünyanın yurdu Amerika'nın, kelimenin tam anlamıyla Yanki yeni başkanı, Suud kralı ve Mısır diktatörüyle Riyad'da üzerine el basarak yemin ettikleri sihirli küreden, Katarı karadan, havadan ve denizden abluka alma kararı çıktı. Bu karar, Katar'ı bir kaşık suda boğmayı amaçlıyor ama asıl görünmeyen çok önemli üç hedefi var. 1. İslam dünyasındaki devletleri yok etmek, şehir devletleri, kantonlar icat etmek. 2. İslami hareketlerin birbirleriyle irtibatlarını kesmek. 3. Müslümanları birbirine kırdırmak. Devletleri yok etmek, kantonlar, şehir devletler icat etmek istiyorlar. ABD Başkanı Trump tam bir kovboy gibi. John Wayne yankisinin hortlamışı sanki. Bir devlet başkanına hiç benzemiyor. Dünyaya bir haydut gibi çeki düzen vermeye devam edeceğini gösterdi Trump. Başkan seçildikten sonra yaptığı ilk yurt dışı ziyaretinde Riyad'da. Körfez ülkeleri Trump'ın Suud Kralı ve Mısır diktatörü Sisi ile birlikte Riyad ziyaretinde sihirli küreye el basarak yemin etmelerinin üzerinden birkaç gün geçmeden Katar'ı kara, hava ve denizden ablukaya aldılar. Tam bir köle psikolojisiyle efendileri emretti diye Katar'ı boğmaya başladılar. Türkiye Katar'ı yalnız bırakamaz. Hedefte Türkiye'de var asıl. Mesele Katar değil. Batılıların üç hedefi var. Devletleri yok etmek. Biraz açarsak haritaları sil baştan yeniden çizmek. İslam dünyasını lime lime paramparça etmek. Deyim yerinde ise İslam dünyasında şehir devletleri, küçük kantonlar icat etmek, böylelikle istenildiği gibi dışarıdan diktatörler veya küçük kaslarla yönetmek, karıştırmak, yönlendirmek. İslami hareketlerin, cemaatlerin, oluşumların birbirleriyle irtibatlarını kesmek, Müslümanları birbirine kırdırmak, büyük sünni şii mezhep çatışmasını patlatmak, İslami hareketleri yok etmek istiyorlar. Osmanlı'nın tasfiyesinden sonra İslam, tarih yapan bir aktör olarak tarihten çekildi. İslam'ın varlığını sürdürmesini sağlayacak Müslüman devlet kalmadı yerkürede. Bütün İslam dünyası sömürgeleştirilerek köleleştirildi, kaynakları talan edildi. İslam, son iki yüzyıldan bu yana varlığını İslami hareketlere, cemaatlere, oluşumlara borçludur. İslamcılığa borçludur. İslamcılık, Müslüman toplumların hem içeride hem de dışarıda verdikleri bağımsızlık, istiklal ve istikbal mücadelesinin yegane kaynağıdır. İslam dünyasında sömürgecilere verilen direniş mücadelesinde birinci derecede belirleyici rol oynadı İslamcı hareketler. Sömürgecilere karşı verilen bu direniş mücadelelerinin ve mücahedelerinin başını İslami hareketler çekiyordu. Kurtuluş Savaşı da bir İslami mücahedeydi. Bizzat Mustafa Kemal'in kendi yazdığı yazılarda milli mücahede olarak söz ediyordu bu mücadeleden. Tasavvufi hareketler başat direniş aktörleriydi. Kafkaslarda Şey Şamil, Afrika'da Şey Senusi, Mısır'da İhvan hareketinin kurucusu Şey Hasan El Benna öncelikle tasavvufi hareketlerin ya da tasavvuf'tan doğrudan veya dolaylı olarak beslenen hareketlerin bizzat cephedeki en öndeki lideriydiler. Bu hareketlerin tasavvufi hareketler olması zaruriydi. Nefis terbiyesi ve teskiyesi dolayısıyla güçlü bir Müslüman şahsiyetin inşası temel gayesiydi bu hareketlerin. Güçlü şahsiyetler inşa etmeden güçlü maddi ve manevi ordular inşa edebilmek, güçlü eğitim kurumları inşa etmek, öncü fikir adamları yetiştirmek zordur. Katar'da hem mevcut devletleri bitirmek, şehir devletleri, kantonlar icat etmek, hem de bu seküler devletlerin yarın İslami devletlere dönüşmesinin yegane şartı olan İslami hareketlerin kökünü kazımak istiyorlar. Çok büyük bir saldırı bu. Bu saldırıya karşı sessiz kalınamaz. İslam'ın geleceği söz konusu. Şu kadarını söyleyeyim, bir Nietzsche veya bir Baudrillard gibi hatta onlardan da ilham alarak insanlığın geleceği, onuru ancak İslam'la kaimdir. Bu gerçeği Bot Rillard, İslami terörle özdeşleştirmek ve hedef tahtasına yatırmakla insanlığın önündeki tek seçeneği yok ediyoruz diye haykırmıştı ve selam.